Herkese merhaba arkadaşlar, Medeli'min kanalından Mehmet. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Ha, hemen şöyle gençler, Zula'ya büyük bir önem verdi. Skype'ten falan bana herkes Zula çek falan dedi. Ben de Zula çekmeye kararımı verdim. Şöyle birinci kilimizi alıyoruz. Gençler ara sıra farem tutukluluk yapıyor. Şöyle ikinci kişi. üç dört. Gençler bayağıdır Zula oynuyordum. Ben de video çekeyim bari dedim. Tamam, güzel. Tamam. Gençler bayağı bir sesim kötü gelebilir. Hastayım. Şöyle yedinci kilim ne? altıncı kilim. Zula'ya bayağıdır önem vermiyordum. Ben de her gün. Ah be, kesti. Gençler ara sıra drop gelebilir. Ee, pingim yüksek ama bazen çok berbat oynuyorum. Bak gördünüz mü? Farem tutukluluk yaptı. Bak adam orada olduğu belli oluyor gençler. Şöyle ben de fare. Ah be, gördü beni. Gençler bu böyle sıkıcı geçmeyecek. Böyle altı dakika bittikten sonra ben videoyu şöyle bir korkutalım. Vurdum mu? Ne oldu orada, son mermi bükücü diye. Şöyle şu adamı bir alalım. Şurada adam var. Çok belli ettiler kendilerine. Bunları şöyle bir alalım. Sonra şurada geçelim. Burada bizim adam var. Güzel. Buradan adam yok. Burada da adam yok. Şuraya biz yine de pusalım. Şöyle bir bomba. Arkasından mermi geldi. Bak şurada. Şimdi çıkacak. Çıkacağını bildiğim halde buradayım. Bizim adamlar öldü mü? Ne oldu? Çekilin, öleceğim. Beni öldürecekler. Ölmüş. Merhaba genç. Allah, öldüremedim. Öldüremedim. Oyun. Oyun, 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 beni bırakma. Ah be, alamadım. Neyse. Farem. Ha bunu.
Hadi be, tak tak kaldı. Neyse asist kral olduk. on üç kill birincinin, on üç kill. Konuşamadım da. Gençler bak şunları. Hadi bir bıçak. Bayağı canı az kaldı ama ölebilir. Gençler şuraya doğru bir bomba. Çünkü adamların yarısından çoğu burada. Bomba kendinde patladı. Ya Allah'ım, farem tutukluluk yapıyor gençler. Ben de vurmak zorunda kalıyorum. Şurada bir keskin nişancı mı ne var? Onu bir halledelim. Şuradan bir yerden sıkıyorlar ama. Allah belası. Ya Allah'ım, neden kötü oynamaya başladım ya? İyiydim ben. Hadi bir bomba alayım. Şu üstte bir çıkalım. Oh be. Ya nasıl aldı ya Allah'ım. Çok kötü oynuyorum gençler şu an. Şu an batırdım oyunu. Şu an en kötü oynayışlarımdan bir tanesi. Bu bomba oha ya. Bir, bir kan, bir kalp ne ya, bir kalp. Gençler şurada keskin nişancı var da. Daha bulamadım onu. Neyse biz, biz şu tarafa gidelim. Azıcık. Oho, buraya hiç giremeyeceğiz, anladık. Ha, gençler yanımda kardeşim var, konuşup duruyor, sus diye işaret yapıyorum. Dinlemiyor beni. Ha, gel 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 gel. Şuradan birinci kilimiz. Alma beni, adamsın. Genellikle şuraya saklanıyorlar da. Şöyle ikinci kişimi de alayım. Heh, şimdi düzelmeye başladım. Birisi oradan sıkıyor. Gel gel. Gel kardeşim. Kardeşim sen kendini o güzel aldı. Ve az kalbim. on yedi kill on. Tamam güzel. Sen bizdensin.
Şuraya bir bomba. Gençler ya bu kısa partlar olacak. Çünkü bakalım Zula fazla izleniyor mu diye bir ah ta e, gençler bayağı bir iyi. on sekiz kill on oldum. Biraz video kısa oldu. Zula'nın ilk bölümü olarak olduğu için biraz kısa oldu. Hesabımı etmeyi unutmayın. Eğer altı like geçerse ikinci bölümü daha yeni açmış demiştim size. Ee, ondan dolayı e, eğer yedi like ve üzeri gelirse ikinci bölümü sizlerle birlikte olacaktır. Bundan önceki videoları izlemeyen varsa izlesin. Survivor serisi ve Sharecraft devam edecektir. Bunun için soranlara Zula'yı videosunu da izlemeyi unutmayın. Ab- abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.